karşılaştığında o problemi tanımlamak için oyun oynar. Tekrar tekrar tanımlayabilmek için oyun oynar. Yaşadıkları acıların üstesinden gelebilmek için tekrar oyun içerisine dahil ederek oyunun iyileştirici gücünü aslında kendileri kullanır. O zaman oyunda uzman kişi biz değiliz. Oyunda uzman kişi onlar. Çünkü onların işi oyunda uzmanlığı sağlamak. Her gün oyun oynayan bir çocuktan daha uzman olamazsınız. Çocuğunuzla oyun oynamak istiyorsanız, ya çocuğum seninle oyun oynamak istiyorum ama nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Bana yardımcı olursan seninle çok güzel oyun oynarız. Saf oyun diye bir tanım var. Böyle kuramcılara baktığınızda saf oyun diye bir kavram çıkıyor. Saf oyunun tanımı ne biliyor musunuz? İki kişinin de haz alarak oynadığı oyuna saf oyun diyorlar. Yani en saf haliyle oyundur diyor. Şimdi babalara diyorum ki annelere oyun oynayın dediğimde babaya oyun oynarken haz aldınız mı diyorum. Yok hocam ya almadım diyor. Peki haz almadıysan neden oyunu devam ettirdin? Çocuğum için diyor. Çocuk bunu yüzünüzden anlıyor zaten. Dolayısıyla o oyun süresi kısıtlı oluyor. Yani kısa sürede oyun bitiyor. Haz almıyorsanız ben şunu öğrendim. Çocuk bana bir oyun söyledi ya. Ya oğlum ben bu oyundan haz almıyorum ya. Sevmiyorum. Daha farklı bir oyun yok mu? Bunu açık açık söylüyorum. Çünkü çocuk bunu açık açık size söylüyor zaten. Ben bu oyunu sevmedim. Öbür oyundan oynayalım. Siz de diyorsunuz ki ya bu oyun bak çok güzel. Hayır, öbür oyundan oynayalım. E ben de diyorum bunu. Diyorum ki oğlum ben bu oyunu sevmedim. Daha öbür oyun vardı ya, onu çok seviyorum. Onu oynayalım. Niye? Çünkü ben istiyorum ki oynadığım oyundan aldığım hazzı çocuğum da görsün. Bu çok önemli. Bu oyunu oynadığınız andan itibaren bu oyun artık bir anıya dönüşüyor. Şimdi değerli arkadaşlar, e, hani travma üzerinden bahsettim, belki çok şey olmadı. Hani dışarı, bunu oyunun gücünden, gücünü anlamamız için bahsettim. Yani en ağır travmaları bile çocuklar oyunla atlatıyorlar. Bakın e, Amerika'da şöyle bir araştırma yapılıyor. E, kan kanseri olan çocuklar yattığı bir hastanede bir oyun programlıyor. Ama bilgisayar oyunu bu. Bu Amerikan filmi var. Tomb Raider, izlediniz mi bilmiyorum. Angelina Jolie'nin, Brad Pitt'in eşi olan Angelina Jolie'nin Tomb Raider karakterinde orada kötülerle savaşıyor. Bunu bir bilgisayar programı haline getiriyorlar. Ama bu bilgisayar programına göre Tomb Raider bir insan vücudunun içerisine giriyor ve farklı mikroplarla savaşarak, tabii çocuk yönlendiriyor Tomb Raider'ı bilgisayar oyununda, savaşarak onları yenmeyi öğreniyor. Mikropları yeniyor ve insanın sağlığına kavuşmasını sağlıyor. O kadar büyük bir sonuç çıkıyor ki kanserli olan çocukların yüzde elli beş altmışı kanseri yeniyor. Bu oyun oynadıktan sonra. Sonradan araştırma yaptıklarında çocukları da oyun aslında inancı güçlendiriyor. Yani bir şeyle baş edebilme ve kazanma inancı, sağlıklı olma inancını bu oyunun sağladığını varsayıyorlar. Çünkü başka bir değişken yok ortamda.
Dolayısıyla oyunun kanserli hasta olan çocuklarda bile işe yaradığını, sadece bir bilgisayar oyunu işe yaradığını ifade ediyorlar. O yüzden ben oyun sihirli bir güçtür ama bu sihri sadece kullanmayı bilenler elde eder. Peki kullanmayı nasıl öğreneceksiniz? Bir, bu konuyla ilgili kitaplar okuyabilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz. İki, çocuğunuzla vakit geçirip onu iyi gözlemlediğiniz takdirde ondan oyuna neleri dahil edip etmediğini de anlamlandırabilirsiniz. Çünkü çocuğun dünyası o. Bakın biriyle yolculuk yapacaksınız. Yani ben trene bindiğimde biriyle tren böyle gidiyorsa yanımda yap, otur, oturan kişiyle daha samimiyimdir. Onunla çünkü aynı yere giderim. Karşıma oturduğumda ters oluyor bana. Çocuklar da bunu istiyor. Diyor ki ya benimle yolculuk yapacaksan anne benim karşımda durmayı bırak ya da benimle oyun oynayacaksan benim penceremden dünyama bakmadan benim oyunlarıma dahil olamazsın. Ne yapacağız? O zaman koluma gir. Koluma gir, aynı pencereden bakalım. Aynı arabada yolculuk yapalım. Şimdi bazı eğitimci arkadaşlar geliyor, P D R C arkadaşlar. Oyun terapisi ile ilgili eğitim veriyoruz. Diyorum ki şimdi süpervizyon zamanı, bir çocukla birlikte baş başa kalacaksınız. Hazır mısınız? Uygulamaya geçiyoruz diyorum. Şimdi ben de gözlem odasına geçiyorum. Oradan izliyorum. Diyorum ki bu çocuk sana emanet. Bu çocuğun hiçbir sorunu yok. Hatta sana öyle bir kolaylık yaptık ki sınıfta en çok güzel oynayan ve oyun çeşitliliği fazla olan çocuğu sana getirdik diyorum. Gerçekten de öyle. Yani bir çocuğa kendini bırak, seni oyun dünyasına alır götürür. Öyle olmasına rağmen ebeveynlik ve otorite şeyinden kurtulamadığı için bu arkadaş bak oyun terapisi eğitimini alıyor. Aynı zamanda rehber öğretmen ama ebeveynlik ve yetişkin olma statüsünden kurtulamadığı için cümleler şu. Hmm, hadi bakalım gel şu oyun çok güzel, bunu oynayalım. E bunu deme demiştik. Ne oynayalım? Çocuk bakıyor. Şimdi bu burada dursun, bu da burada dursun. Ben kartları atacağım. Ya hocam bu öğretmenlikten kurtul. Sen şimdi onun karşısındasın. Ya yanında olana güvenir ve içini ona döker. Çocukta denedim. Ebeveyn gibi, böyle öğretmen gibi, otoriteymişim gibi onunla oyun oynadığımda dört hafta boyunca çocuk bana güvenemedi ve içindeki psişik enerjiyi ya da e, sırlarını bana dökmedi. Ama ne zaman ki şu cümleyi kurdum, dinozorla oynuyor mesela, dinozorla. Dinozorla oynarken, hey dostum nasılsın? Ben de sana katılabilir miyim? Bu ne yapıyor bu dinozor? Kuzuları parçalıyoruz, onları yiyoruz dedi. Dedim ben de kuzuları parçalayıp yemeyi çok severim dedim. Ne yaptım? Şimdi onunla aynı pencereden bakıyorum. Ama öğretmen dedi ki, başka bir öğretmen, kuzuları neden parçalıyorsun? Onların anası babası yok mu? <laughs> Ya bırak hocam. Çocuk dinozoru eline almış, aslanı eline almış oyuncağı hırlayarak oynuyor. Yani öfkeyi dışarı çıkmak için hazırım diyor. Tutuyorsun diyorsun ki kuzuların anası babası olmaz mı? Ben seni niye dinleyeyim? Benimle aynı yolda yolculuk yapmadın ki. Önce benimle aynı yolda bir yolculuk yap. Beraber Onları parçalayalım. İçim... Ondan sonra bana arada de ki acaba bu kuzuların annesi olabilir mi? Ha, olabilir. Ya biz bu kuzuları yemekten vazgeçsek, gidip bir aile konuşsak. Ondan sonra yönlendirebilirsin. Yani ne benzetiyorum? Su bir enerjidir. Metaforik olarak anlatacak olursak su akan bir enerji. Akan bir enerjiye, suya benzetiyorum. Şimdi arada bahçe, bahçede çalışanlarımız bilir. Bahçe yani. Biz eskiden bu hazır sulamaya gitmesini sağlardık suyun. Burada önemli olan o suya yön vermektir. Suya yön vermek için eğer küreğinizi suyun önüne koyarsanız, peki o kürektir arkadaşlar. Hayır. Annenin çocuğu istek ve talebine hayır. Küreği direkt karşısına koydunuz. Alternatif yok. Hayır. Ama biz ne yapıyoruz? Küreği şöyle biraz eğimli tutuyoruz. Su buraya çarpıyor. Buradaki şeye gidiyordu. Domates. Anne baba böyle olmalı biraz. Hayır değil de öyle net bir hayır değil de bazı hayırlar var. Çocuk prize dokunacak, fişe elini sokacak. Hayır. Orada hayır. Ama her şeye hayır dediğinizde o. Bunu yapmak yerine bunu yapalım mı? Bunu istemek yerine bunu yapmak ister misin? Şeklinde. Bu çok daha kolay yönlendirici oluyor. Çocukları akan bir enerjiye benzettiğinizde onları engellemek yerine onlara alternatif daha farklı sonuçlara ulaşacağınıza eminim. O yüzden e, hırlayan bir çocuğunuz varsa aslan gibi hırlayarak onunla yolculuk yaparsınız. Ya da öğretmencilik oynayan bir çocuk varsa öğrenci olur, ona öğretmen olmanın tadını yaşatırsın. Ee, mesela değerli arkadaşlar, aslanla kaplanla oynayan çocukların ebeveynlerinde hep çıkıyor, biliyor musunuz? Devamlı aslanla kaplanla oynayan çocuklarda güç sorunu ortaya çıkıyor. Yani çocuk kendisini güç, özgüveni düşük hissettiği için hep güçlü motiflerle oynama ihtiyacı hissediyor. Askerlerle, polislerle, silahlarla oynamak ister çocuklar. Saldırganlığın temeli öfkedir. Çocuk bir şeye öfkeli olduğu takdirde e, saldırmalı oynuyor. Bunun altında yatan şey şu. Benim çocuğumdan aldığım veri bu. Bu çocuk bir şeye öfkeli. Bir şeye öfkeli. Neden? Çünkü hep oynadığı oyun temaları ve sembolleri asker, e, aslan, dinozor. Dinozor, neden dinozorları çok seviyorsun diyorum. Çünkü o hepsinden güçlü diyor. Peki neden bir çocuk hepsinden güçlü olan bir motifle hep e, iyi olma halini gerçekleştirsin? Çünkü kendisini güvensiz. Arkasından bir bakıyorum ki e, bu çocuğun arkasında diyorum acaba bağımlı bir anne, genellikle bağımlı anne çıkıyor. Niye? Çünkü çocuğuna fırsat vermemiş. Çocuk demiş ki ben yapabilirim anne, ben yiyebilirim, hayır üstüne döksün. Merdivenlerden ben inebilirim anne, hayır hayır düşersin yaparım.
Anne çocuğunun başına bir iş gelebilecek diye çocuğunu kafese kapatıyor. Çocuğunun bütün problemlerini kendi çözüyor. Çocuk altı yaşına gelmiş ama sosyal anlamda üç yaşındaki bir çocuğun. Bu çocuğun güçlü olmaya ihtiyacı var. Çünkü anları bu çocuğu ezecek ve çocuk ezildiğini hissettiği andan itibaren de dinozor yönelerek kendisini ifade edecek. Hocam yanlış mı dinozorla aslanla oynanması? Hayır, yanlış değil. Çünkü kendini ifade etme becerisi. Son olarak şunu söyleyip bitiriyorum. Sizler bir ve soyut kavramlardır. Bunu rahatlıkla ifade edebilirsiniz. Ama çocukların kendilerini ifade edemezler. Soyut kavramları da algılayamazlar. O zaman çocukların alfabesi oyun, değerli arkadaşlar, dil, e, alfabesi de e, oyuncaklardır. Olaya öyle. Ya hocam, ne diyorsunuz?
Ağzınıza sağlık hocam. Ses kesiliyor biraz ama.
Bitireyim mi arkadaşlarımdan akşam akşam?
Hocam dilerseniz soruları olan velilerimiz varsa
Teşekkür ederim. Efendim? Tamam, soran varsa söyleyebilir, hem de yazabilirler.
chat bölümünden yazabilirler. Ee, daha seri olur sanki.
Tabii hem yazabilir. Hocam bizimki çoğu zaman arabalarla oynar. Ee, erkek çocuğu genellikle kaç yaşında hocam? Yazan arkadaşımız beş altı yaşlarında muhtemelen.
Dört yaşında hocam. Dört yaşında.
dört yaşında. Hocam biz arabalarla oynamasından ziyade arabalarla merak ediyoruz. Oynuyor olması dostunun ve arkadaşlarının arabalar olduğunu, onları onlarla iyi anlaştığını gösteriyor. Mesela şöyle bir örnek söyleyeyim size. Odada çocukla hiçbir şekilde iletişim kuramıyorum. Arkasını döndü bana, e, sosyalında bir sorunu var belli. beş dakika boyunca seansta çocukla hiçbir iletişim sonra e, annesi dedi ki ne yaptınız hocam? Hocam dedim e, o oyun oynadı, ben de dedim. Daha şu anda bir iletişim kuramadık ama zamanla olacak dedim. Dedi ki hocam, dedim ki işte şu tarafa, ya bizi de bırakabilir misiniz şuraya? Olur dedim. Çocukla arkaya bindiler onlar. Ondan sonra arabanın önünde şöyle kafasını sallayan köpek maskotları var ya hocam, böyle sallandıkça araba. Ondan çocuk onu görünce şöyle bir baktı. Annesine fısır fısır bir şeyler diyor. Göz teması kurmadı kırk beş dakika boyunca ama arabada direkt dikkatini çekti oyuncak. Baktı. Ondan sonra anne, ben de gördüm bunu. Dedim ki ya e, annesi e, herhalde dedim çocuk fındığı merak etti. Bu fındığı ben söyleyeyim size. Benim en yakın dostum. Uzun yollara çıktığımda ben onunla sohbet ediyorum. Ha, sorular bana cevaplıyor. Evet ya da hayır.
Sen bir soru sor diyorum. Annesi bir soru soruyor. Fındık ne diyorsun diyorum. Fındık'ın kafası sallanıyor ya. Bak evet dedi diyorum. Fındık diyorum. Beni seviyorsun diyorum. Tabii kafa yine hayır da aynı değil mi hocam? Bak hayır da böyle aslında. Şimdi çocuk ilgisini çekti. Hiç yakınlaşmadık o zaman. Kolt, iki koltuğun araslaştık. Benim şuramda duruyor. Bak bu benim için çok müthiş bir ilerleme. İlk on dakika beş dakika içerisinde yaptık arabada. Neyle yaptık? Ortak bir noktamızı. Ondan sonra çocuk konuştu. Dedi ki benim de öyle. Güzel dedim. Köpeğinin adı ne? Şimdi biz çocuğa bakın travma yaşadıysa çocuğunuz travmasını arabalarıyla oynayacak. Ve çocuğunuzun yaşadığı travmayı iletişim kurduğu arabası da yaşamış olacak. Çünkü biz çocuğa diyoruz. Diyorum ki Şimşek McQueen arabaların içinde. Diyorum ki Şimşek McQueen nasıl bir araba? Şimşek McQueen ikisinden biriyle tatile gitmiş olsaydı giderdi, giderdi diyor. Bak çocuk aslında ifade ettiği durum şu. Babamla giderdim. Şimşek McQueen'in korkuları var mıdır? Vardır diyor. Nedir? Karanlıktan korkuyor diyor çocuk mesela. Yani karanlık korkuyorum diyor. Şimdi biz çocuktan bu verileri bu şekilde alıyoruz. O yüzden çocuklarınızın oynadığı oyuncaklar onların en değerli varlıkları. Siz de onları öyle görürseniz aranızda bir bağ oluşur. Bir makalede şunu söylüyor. Diyor ki çocuklar üzerinde deneysel bir çalışma yaptık diyor. beş yaşındaki kız çocuklarının elindeki oyuncak bebeğini alıp duvara fırlattık diyor. Gerçek annelerin diyor elindeki bebeği alıp tehdit ettiğimizde gerçek annelerin yüzündeki o korku ve saldırganlık ifadesi beş yaşındaki çocuğun oyuncağını duvara fırlatma tehdidindeki aynı ifadeyi gördük diyor. O zaman çocuklar gerçek anne ile anne çocuk bağıyla kendi oyuncak bebekleri arasında kurduğu bağ birbiriyle eşdeğer duygular içerisinde değerli arkadaşlar. Hocam merhaba, evde kardeşler arasında oyun tarzlarında çok farklılıklar varsa biri daha sakin, biri daha hareketli gibi aradaki denge nasıl sağlanabilir? Yani böyle bir dengeye neden ihtiyaç var? Onu anlamadım. Bu mizaçla ya da genetik faktörlerle açıklanabiliyor ya da bunun altında yatan farklı bir durumlar vardır. Ee, ya ikizlerde bile bu oluyor hocam. Yani tek yumurta ikizlerinde bile oyun tercihleri değişiyor. Bak ikisi de erkek çocuk. Yeğenlerim var benim. İkisi de aynı anda doğdular ve tek yumurta ikizleri birbirleriyle tık, tıpatıp aynılar. Ama biri dediğiniz gibi çok sakin, biri çok hareketli. E, bunu dengelemek derken anlamadım. Yani neyi dengelemeye çalışacağız onu anlamadım. O hareketli oyunlar oynayacak. O biraz daha sakin. Birinin sözel dilsel zekası çok yetkin olabilir. Diğerinin matematik ve sayısal zekası çok daha yetkin olabilir. Yani kısaca bunu doktor bize şöyle diyordu. Biri erkek tarafının dedesine çekmiştir. <laughs> Biri bayan tarafının dedesine çekmiştir diyor. Ama ikisi de tek yumurta ikizidir diyor. Bu da mizaç, yani bizim genetik yapımızdan gelen bir durum.
Gerçek sebep o video mudur? Başka etkileyen bir faktör varsa nasıl anlayabilirim?
Palyaço korkusu hocam.
Ee, ha hocam altı yaşında kızım palyaço videosu izledikten sonra korkusu başladı.
Palyaço videosu izlemiş.
Da kısa sürede olsa tek kalmaktan çok korkuyor. Zaman zaman biz yanındayken de boşluk alana bakıp korkuyor. Gerçek sebep o video mudur? Başka etkileyen bir faktör varsa nasıl anlayabilirim? Bunu anlamamın tek bir yolu var. Çocuğunuzla bir saat oyun oynamak. Bunu anlamanızın tek bir yolu var. Çocuğunuzun güvendiği bir şekilde oyun oynamak. Yani size neden korktuğunu ifade edebilecek bir yetide altı yaşındaki bir çocuk. Ama bunu çocuğunuza neden korkuyorsun gibi alenen bir soru sorduğunuzda bunu konuşmak istemez. Ama çocuğunuzun bağ kurduğu bir oyuncakla önce bir haz etkinlikleriyle oynayın. Sizin oyuncağınızla onunla bağ kursun. Ondan sonra oyuncağına sorun. Deyin ki korkuyor musun bir şeylerden? Çünkü ben korkuyorum. Ve ne demiştim başta? Eğer karşıdaki bir kişinin, danışanın size kardeşiyle ilgili bilgi vermesini istiyorsanız siz önce kendi kardeşinizle ilgili bilgi vermeniz lazım diyor psikolog. Yani ben çocuktan onun korkusuyla ilgili bilgi almak istiyorsam ben de ona bir sırrımı vereceğim. Ya ben küçükken oyuncak konu değil. Karşınıza alıp bir ebeveyn gibi konuşmanızı istemiyorum bakın. Oyuncak arkadaşı diyor. Küçükken benim bazı korkularım vardı. Sesinizi değiştirin, biraz komiklik katın olaya. Ağaçlardan korkardım mesela. Rüzgar çıktığında o çıkardığı sesten çok korkardım. Hey dostum, senin de korkuların var mı? Çocuk anlatacaktır mutlaka. Baktınız anlatmıyor, haz etkinliklerine devam edin. Yani olabilir mi? Evet olabilir. Ama dediğim gibi yüz, hani şöyle bir durum var. Bana yüz tane çocuk getirin. yüzü de tırnak yiyorsun. Bu yüz tırnak yemenin altında ben size yüz farklı sebep gösterebilirim. Birinin babası kamyon şoförüdür. iki ay yola çıkmıştır, gelmemiştir. Çocuk kamyonla ilgili kaz tırnak yiyor. Birinin yeni dünyaya gelen bir kardeşi vardır. Ee, annesinden beklediği ilgiyi bulamadığı için tırnak yiyor. Yani tırnak yeme semptom aynı. Bakın sizin dediğiniz gibi korku semptomu var ama altında yüzlerce, binlerce sebep olabilir. Bunu da sadece çocuktan öğrenebiliriz. Onun dünyasından, onun penceresinden bakarak öğrenebiliriz. Beraber oynadıklarında çıkan krizlerle ilgili hocam. Beraber oynadıklarında çıkan krizlerle herhalde iki çocuğun dengesi hususunda soruyor. Hocam krizlere müdahale etmeyin her defasında. Onları gözlemleyin. Krizi kendilerinin çözüp nasıl çözmeye çalıştıklarına bakın. Ve onlara kavga ettiklerinde olaya nasıl çözebilecekleriyle ilgili beceri kazandırmanızı öneririm. Ebeveynlerimizin yaptığı sorun genellikle şu: kriz çıktığında hemen hakim rolüne girip hop bir dakika ne oluyor? Sen niye bunu yapıyorsun? Ben niye bunu yapıyorum? Olayına giriyorlar. Bu çocuklarınızın krizi çözme, problemi çözme becerilerini en asgariye indirir. Neden? Çünkü krize siz müdahale ediyorsunuz. Siz hep hakimsiniz. Hayır, biz ne yapacaktık?
Öğretmen görecek biliyor musun?
Da kendinizden bir öykü oluşturun. Bu iki çocuğunuzun yaşadığı krizi yaşayan iki tane serçe kuşu olsun. Bu serçe kuşları o krizi hikayede nasıl çözmesi gerekiyorsa öyle çözsün. Hmm diyeyim bak, kıssadan hisse. Çünkü çocuklar dünyayı öykü gibi görürler. Zaman kavramı yok ya. Önce şimdi sonra. Öyküyle ben çocuklara nasihattan çok şey öğretebildiğimi gördüm. Ayfer hocamın çocuğu çok tatlısın maşallah. Gözlere bak. Ee, benim sorum nasıl söz dinletebiliriz? <laughs> Güzel bir soru. Hocam, e, sorum nasıl söz dinletebiliriz? Çok farklı alternatifler var. Bir, diktatör olursanız söz dinletebilirsiniz. Çünkü siz otoritesiniz, ceza veren ve pekiştireç veren sizsiniz. Kısaca çocuğun tanrısı ve ilahı sizsiniz ama diktatör olursanız. Bunu tavsiye etmiyoruz. İki, ihtiyaçlarını karşılarsanız, karşıladığınız bu ihtiyaçlardan mahrum kalmamak için sizin sözünüzü dinleyecektir. Nedir hocam bu ihtiyaç? Görüldüğü ihtiyacı, ihtiyaçlarını karşılarsanız sizi kaybetmemek için. Çünkü temel ihtiyaçlarını karşılayan sizsiniz. Sizi kaybetmemek için sizin söylediğiniz her şeyi yapacaktır. Ama çocuğunuzla patron sen misin ben miyim münasebetine giriyorsanız patron her zaman çocuktur, onu söyleyeyim. Çünkü bisiklet sürmeyi öğrenmek için yüz defa deneme yanılma yapar, yüzüncüsünde öğrenir.
Hmm.
Size versem bisikleti üçüncüsünde vazgeçersiniz. Kim kazanır sizce bu oyunu? Tabii ki çocuk kazanır. O yüzden inatlaşmayın. Çocuklar oyunlarında zaten ebeveynleriyle inatlaşıp inatlaşmadıklarını çok rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Hadi birlikte resim çizelim mi diyorum. Kağıdı yatay veriyorum. Çocuk her defasında kağıdı dikeyleştiriyor. Yatay veriyorum, kağıdı dikeyleştiriyor. Metaforik olarak bu otoriteyle inatlaşmanın bir göstergesiymiş mesela. Bunu araştırdığımda baktım gerçekten de çoğu çocukta öyle çıkıyor. Anneye soruyorum çocuğunuz sizle inatlaşıyor mu diyorum. Evet hocam nereden bildiniz diyor. Kağıdı her defasında yatay verdiğimde dikey çiziyor. Senaryoları bize sunuyor. O yüzden söz din gerekecek değerli arkadaşlar. Evet, başka görmediğim bir şey var mı?
Hocam tüm oyunları an- anlamlandırmalı mıyız?
Evet.
Mesaj veren oyunu nasıl anlarız? Aradaki fark nasıldır diye sormuş Ezgi Hanım.
Her oyun, her oyun anlamlandırılır değerli arkadaşlar. Çünkü her oyun bir senaryodur. Ama bizim aldığımız mesajı olduğu gibi, yani bu mesaj bu anlama geliyor şeklinde hemen hızlı bir şekilde değerlendirmemiz yanlış. Yani çocukların oynadıkları oyunun temelinde ne dedim? Bir, haz almak için. Yani düşünsene arkadaşlar, e, ne zaman müzik dinlersiniz? Çok mutlu olduğunuzda dinlersiniz. Ne zaman müzik dinlersiniz? Biri sizi terk ettiğinde müzik dinlersiniz. Bakın adı müzik değil mi? Bazen Müslüm dinlersiniz.
Uçarsınız yani farklı yerlerde gezersiniz. Bazen hızlı hareketli bir müzik dinlersiniz. Dakikada o atan kalp hızınızın oluşturduğu enerjiyi boşaltmak için dinlersiniz. Yani adı müzik, adı oyun. Ama ne için oynandığı ile ilgili altta bir senaryo var. Bir geçmiş yaşantı var. Bu yaşantı e, neticesinde bir psikolojik ihtiyacı karşılamak için farklı oyuncak ve farklı oyun senaryoları düzenler çocuklar. Yani her oyun senaryosu çocuğun bir ihtiyacını karşılar. Önemli olan burada çocuğun hangi ihtiyacını karşıladığını anlamamızda. Hangi psikolojik ihtiyacı karşılıyor? Hocam çocuk çok korkuyor. Bu korkusu da yüzleşmek için karşılıyor. Bir psikoloğa götürdüğünüzde size bunu diyecek. Hocam çocuk e, mutsuz, mutlu olabilmek için tam tersi mutlu oyunlar oynuyor. Ve çocuklar bunu yapar biliyor musunuz? Çocuğa aile resmini çizdiriyoruz. Hadi diyorum bir aile çiz. Çocuğun işte tek elinden annesi tutmuş, tek elinden babası tutmuş. Hepsinin güler yüzü var böyle. Hepsi gülüyor. Diyorum ki ne kadar mutlu. Tabii köpek var, çiçekler, böcekler, kelebekler uçuşuyor resimde. Rengarenk kalpler var. Diyorum ki bu çocuğun herhalde çok mutlu çünkü mutlu bir resim bu diyorum. Tam tersini ifade edebildiğimiz gibi çocuklar da mutsuz olduklarında tam tersi istikamette mutlu olabileceği alternatif oyun senaryoları ararlar değerli arkadaşlar. Çünkü ancak o zaman dengeleyebilirler. O yüzden bizim gerçek manada onu anlamlandırabilmemiz için çocuğumuzu tanıyor olmamız lazım. Çocuğunuzu tanımanın tek bir yolu var, onunla oyun oynamak. Başka bir yolu yok. Açık konuşayım. Gözlemleyebilirsiniz. Ne zaman yatar, ne yer, ne içer bu tanımak değildir. Ha, onu da söyleyeyim. Tanımak dediğimiz şey bir olay karşısında verebileceği tepkiler nelerdir? Bir olayla ilgili becerileri nelerdir? Bunu yapabilir mi, yapamaz mı? Yeni karşılaştığı bir beceriyi yapabilecek mi veya ne kadarını yapabilecek? Esas tanıma budur. Bunu tanıyabilmek için de çocuğunuzu oyunda gözlemlemeniz lazım. Evet.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için değerli arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize saygılarımı sunuyorum. Yasemin Hocam böyle bir ortam oluşturduğun için hem kendi adıma hem de velilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah başka bir zaman diliminde farklı bir konuyla tekrar karşınızda oluruz. Mesela belli ilerleyen zaman diliminde yine ihtiyaç metaforik öykü nasıl oluşturulur? Belki onunla ilgili bir çalışma yapabiliriz.
Seviniriz hocam. Biz yakın zamanda zaten kursta bir arada olacağız. Terapötik oyun eğitiminde.
Eyvallah. Ha doğru, evet sen de vardın.
Ee, evet hocam. Şimdi e, değerli velilerimiz, hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. E, daha sonra sorularınız olduğunda yine öğretmenlerinize iletirseniz Cengiz Hocam'dan yine yanıt alıp size e, cevaplarını ulaştırabiliriz.
Ben sözü okul müdürümüz Lütfiye Sertdamar'a bırakacağım. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Cengiz Hocam, e, ben de dinledim sürekli. otuz dört yıl çalışan bir öğretmenim. Hala öğrenebilmek, güzel öğretmek isteyen insanlarla bir arada olmak çok güzel. Bu arada okulumuz açık bizim, yüz yüze eğitimdeyiz biz.
Evet.
Öğretmenlerimizi inşallah yarından sonra biraz dinlendireceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Tatile girecekler. Ben teşekkür ederim hocam. Öğretmenlerimize iyi tatiller diliyorum. Hepinize de sağlıklı günler diliyorum inşallah.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Hepimiz.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar.